Ezansız semtler. Kendi kendime diyorum ki, Şişli, Kadıköy, Moda gibi semtlerde doğan, büyüyen, oynayan Türk çocukları milliyetlerinden tam bir derecede nasip alamıyor, alabiliyorlar mı? O semtlerdeki minareler görülmez, ezanlar işitilmez, Ramazan ve kandil günleri hissedilmez. Çocuklar Müslümanın çocukluk rüyalarını nasıl görürler? İşte bu rüya, çocukluk dediğimiz bu Müslüman rüyasıdır ki bizi henüz bir millet halinde tutuyor. Bugünkü Türk babaları havası ve toprağı Müslümanlık rüyası ile dolu semtlerde doğdular. Doğarken kulaklarına ezan okundu. Evlerinin odalarında namaza durmuş ihtiyar nineler gördüler. Mübarek günlerin sesini, günlerin akşamları bir minderin köşesinde okunan Kur'an'ın sesini işittiler. Bir raf üzerinde duran Kitabullah'ı indirdiler. Küçücük elleriyle açtılar. Gül yağı gibi bir ruh olan sarı sayfalarını kokladılar. İlk ders olarak Besmele'yi öğrendiler. Kandil günlerinin kandilleri yanarken, Ramazanların, bayramların topları atılırken sevindiler. Bayram namazlarına babalarının yanlarında gittiler. Camiler içinde şafak sökerken tekbirleri dinlediler. Dinin böyle bir merhalesinden geçtiler. Hayata girdiler. Türk oldular. Bugünün çocukları büyük ekseriyetle yine Müslüman semtlerde doğuyorlar, büyüyorlar. Eskisi kadar derin bir tahassüs ile değilse bile yine Müslümanlığı hissediyorlar. Fakat fazla medenileşen üst tabakanın çocukları ezansız yeni semtlerde alafranga terbiye ile yetişirken Türk çocukluğunun en güzel rüyasını göremiyorlar. Bu çocukların sütü çok temiz, hılkatleri çok metin olmalı ki ileride alafranga, hayat Türklüğü büsbütün sardıktan sonra milliyetlerine bağlı kalabilsinler. Yoksa, yoksa ne muhit, ne yeni yaşayış, ne semt, hiçbir şey bu yavrulara Türklüğü hissettiremez.
Ah büyük cedlerimiz! Onlar da Galata ve Beyoğlu gibi Frenk semtlerinde yetişmişlerdi. Fakat yerleştikleri mahallede Müslümanın nur, nuru belirirdi. Beş vakitte ezan işitilir, asmalı minare, gölgeli mescit, vakitte ezan peyda olur. Sokak köşesinde bir türbenin kandili uyanır, hasılı o toprağın o köşesi imana gelirdi. Beyoğlu'nu ve Galata'yı saran yeni yapıların yığını aralarında bu mescitlerden, o türbelerden bir ikisi kaldı da gördük. Gördük ki cetlerimiz o kefere Frenk mahallelerinin toprağına böyle nüfuz ederlerdi. Biz bugünün Türkleri bilakis Şişli, Nişantaşı, Kadıköy, Moda gibi küçük bir şehri andıran yerlere yerleştik. Fakat o yerler Müslümanın ruhundan ari, çorak ve kurudur. Bir Üsküdar'a bakınız, bir de Kadıköy'üne. Üsküdar'ın yanında Kadıköy'ü Tatavla'yı andırır. Eski Türklerin ruhları ile yeni Türklerin ruhları arasındaki fark anmak isterseniz bu son asırda peyda olan semtlere İstanbul işlerini mukayese ediniz. Medenileştikçe Müslümanlıktan çıktığımızı tabii ve hoş gören eblehler, uzağa değil Balkan devletlerinin şehirlerine kadar gitsinler. Görürler ki baştan başa yenileşen o şehirlerin her tarafında çan kuleleri yükselir. Pazar ve yortu günleri çan sesleri işitilir. Manzara halkın dinini ve milliyetini hatırlatır. O şehirler bizim yeni semtlerimiz gibi milli ruhtan ari değillerdir. Artık Türk milletin ruhu bir raiha gibi uçtu mu? Hayır. Büyük kütlede yine o ruh var. Fakat biz son nesil bir sürü gibi büyük kafileden uzaklaştık, kaybolduk. Fakat daha uzağa gitmeyeceğiz. Döneceğiz. Tekrar büyük kafileye iltihak edeceğiz. Yeni tarzda yaşayışla cetlerimizin diyanetini mezcedip bizi bu çoraklıktan, bu karanlıktan, bu hufunetten kurtaracak mürşitler, şairler, edipler, hatipler yetişmedi. Fakat gayet tabii bir revişle büyük kafileye kendi kendimize döneceğiz. Dinsizliğin, kayıtsızlığın aksülemeli başladı bile.
Çocukluktan beri Diyanet yolundan ayrılmamış olan kardeşlerimiz bizim gibi bir rücu hissini itiraf edenlere henüz inanmıyorlar. Onlara tamamıyla iltica edeceğimiz zaman da bizi birden tanıyamayacaklar. Çünkü onlardan çok ayrı, çok uzak düştük. Dört sene evvel Büyükada'da oturuyordum. Bayramda bayram namazına gitmek niyetiyle, fakat Frenk hayatının gecesinde sabah namazına kalkılır mı? Sabah erken uyanmak korkusu ile o gece hiç uyumadım. Vakit gelince abdest aldım. Büyükada'nın mahalle içindeki sakit, sakit yolundan kendi başıma camiye doğru gittim. Vaiz kürsüde vaaz ediyordu. Ben kapıdan girince bütün cemaatin gözleri bana çevrildi. Beni, daha doğrusu bizim nesilden biri gibi birini camide gördüklerine şaşırıyorlardı. Orada o saatte toplanan ümmeti Muhammed içinde bir yabancının geldiğini zannediyorlardı. Ben içim hüzünle dolu yavaş yavaş gittim. Bazı diz çöküp dinleyen iki hamalın arasına oturdum. Kardeşlerim Müslümanlar bütün cemaatin arasında yalnız benim vücudumu hissediyorlardı. Ben de onların bu nazarlarını hissediyordum. Vaazdan sonra namaza ve hutbede onların içinde karışıp Muhammed sesi kulağıma geldiği zaman gözlerim yaşla doldu. Onlarla kendimi yek dil, yek vücut olarak gördüm. O sabah Müslümanlığa az aşina Büyükada'nın o küçücük cami içinde şafakta aynı milletin ruhlu bir cemaatiydik. Namazdan çıkarken kapıda ayağından Reşit Akif Paşa durdu. Bayramlaşmayı unutarak elimi tuttu. Bu bayram namazında iki defa mesudum. Hamdolsun sizlerden birini kendi başına camiye gelmiş gördüm. Berhudar ol oğlum. Gözlerimi kapatmadan evvel bunu görmek beni müteselli etti dedi. Hem geldiğimi hem de bayramımı tebrik etti. Yanındaki eski adamlar da onun gibi tebrik ettiler. Bu basit hadiseden pek samimi olarak mahzuzdurlar. O sabah gönlüm her zamandan daha fazla açıktı.
Biz ki minareler ve ağaçlar arasında ezan seslerini işiterek büyüdük. O mübarek muhitten çok sonra ayrıldık. Biz böyle bir sabah namazında anne millete tekrar dönebiliriz. Fakat minaresiz ve ezansız semtlerde doğan, firek terbiyesiyle yetişen Türk çocukları dönecekleri yeri hatırlayamayacaklar. Bunun için çok üzgünüm.